Manevi bir gözümüz var. Kur'an-ı Kerim olmazsa onu da anlayamayız. Sanki Kur'an-ı Kerim'e baktığın zaman her şeyin anlamı birdenbire değişiyor. Varoluşa bir anlam geliyor, hakikate bir neden, niçinlere cevap geliyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in perspektifinden baktığımız zaman anlamlanıyor birdenbire. Varoluşumuz anlamlanıyor, musibetler anlamlanıyor, hastalıklar anlamlanıyor. Her şeye bir anlam katıyorsunuz. İnsanın beyninin çalışma sisteminde de bir algoritmaları var. Bir şeyi önce mantıksal bir tanımlama yapmazsa belirsiz kabul ediyor. Belirsizlik de stresin en büyük sebebi. Yalom'un dört temel anksiyetesi var. Birisi anlam arayışı, diğeri yalnızlık ihtiyacını giderme, özgürlük arayışı ve ölüme açıklama getirme ihtiyacı. Bu dört tane varoluşsal boşluğu dolduran temel anksiyete. Ve bu maddi şifa olduğu gibi manevi şifada yaptığın işe anlam katmak, hastalıkların bir misafir olduğunu düşünmek anlamını değiştiriyor onu. Ya hastalıklar düşmanınız değil, sizin birlikte yol almanız gereken sizin yol arkadaşlarınızdır, öğretmenlerinizdir dediğimiz zaman birçok kimse bir türlü anlayamıyor bunu.